Evet. Artık iş başa düştü. Çözeceğiz sorunları. Evet. <laughs> Böyle <clears throat> böyle yapmamın nedeni hep kanıyor burası, tamam mı? Yanlış anlama. <laughs> Burada bir sorun var. Tıraş vur, jileti vurduğun gibi çok kan çıkıyor. Çok sorun çıkartıyor. O yüzden böyle yaptım. Yanlış anlama yani. <laughs> Ee, yine uzar ya. Tamam. Şey arkadaşım bak. Mehdi benim ben. <laughs> Gerçek Mehdi benim. İtalyan asıllı alim Müslüman. Evet. Ee, sevgili Türk ve Kürtler. Din kardeşlerim. Ben İtalyanım. Bir kere ben Türk Kürt diye beni ayırt ayırma şeyin. Irkçılık yasak. Kur'an'da birleşeceksiniz canlarım. Sevgili Türkler. Kiminiz Erdoğan'ı ben sandı, kiminiz Barzani'yi ben sandı, birbirinizi yiyorsunuz. Neden yiyorsunuz? Anlatayım. Çünkü Haç'ta laneti var. Bir de başka bir ayetlerden de yardım alarak olayı çöz, çözmemi sağladı abi. Kin lanetine yakalanmışsınız arkadaşlar. Sevgili Türk ve Kürtler. Kin laneti. Maide on dörtte yazar. Bunu birçok kere anlatıyorum, çok önemli olduğu için. Yani birbirinizi öldürmenizin nedeni Haçlı ve Yahudi'yi dostlar edinmeniz. Çünkü böyle bir ayet var. Kim onları dost edinirse o da onlardan olur. Bu da otomatikman sizi o lanetlere çekiyor. Yahudilere de Allah cemi demişler de Maide altmış dörtte yazar. Çoğunluğu lanetlidir. Yani onlar gibi olduğunda otomatikman o lanet size de bulaşıyor. Birinde kin laneti var Haçlı tarafında. Yahudi'de başka bir lanet var. Anlatabiliyor muyum? Yani Kur'an'a uymadığınız için başınız ağrıyor, birbirinizi yiyorsunuz. Ben de birleşin. Sevgili Türk ve Kürtler, ben de birleşin. Haçlı ve Yahudi değil. Onlar cehenneme yolcudur. Tamam mı? Gerçek Mehdi birleş. Beni dinle. Birbirinizi öldürmeyin. Bölünmeyin. Ee, Atatürk'ün devredin dediği Mehdi'yim bu arada. Ama hadislerinizde Deccal diye geçiyorum maalesef. Papaz hadislerinin işi sanırım. Çünkü aynı hadislerde Mehdi ben görünüyorum. <laughs> Yani ne nasıl oluyor bu? Hem Mehdi hem Deccal. Nasıl olunuyor? İki el girmiş demek ki oraya, değil mi? Çözdün işi. Türk milleti zekidir, Kürttür. E, Türk Kürt kardeş zaten aynı. Aynı sayılır, evet. Aynı. Ya biri böyle kurt işareti yapar, fark ettiysen. Öbürü de ben kurdum, Kürdüm der. Aynısınız, kardeşsiniz arkadaşlar. Sorun Amerikanla Rus'a yanaşmanızdan dolayı ayetten anladığımız bir kin lanetine yakalanmışsınız ve birbirinizi yiyorsunuz. Bunu da Mehdi'nizle düzeltebilirsiniz. Ki Yahudi ve Hristiyanları dostlar edinmeyip Ha, yardımlaşma belki olabilir ama dostlar dedim emir alma. Hı. Benden emir, emir benden al. Birbirinize silah sıkmayın, kurşun sıkmayın. Birbirinize kurşun sıkmayın. Birleşin. Mehdi'nizle birleşin. Türkiye'de Mehdi'nizle birleşin. Türkiye'yi yeni Amerika yapın. Mesela Kürdistan e, ayrı bir ülke falan filan değil. Ayrı biz Mehdi'mizle birleşiyoruz. Dindar Kürt yok mu hiç? İşte ben de birleşsin. Tamam mı? Mehdi Bediüzzaman'ın anlattığı Mehdi benim işte. Tamam, artık birbirinizi öldürmenize gerek kalmayacak işte. Kürdistan eyaleti kuracaksın. Kürt kardeşim. Türkiye sınırlarında Amerika gibi olunca Türkiye. Size de bir kenarda böyle Kürdistan eyaleti şeklinde kardeşlik içinde Türk-Kürt kardeştir mantığıyla birleşeceksiniz. Kürdistan eyaleti yaparsın yapmazsın o senin tercihin. Konuşun, anlaşın. Ama kesinlikle birbirimize emir, emir Mehdi'nin emri, Muhammed'in anlattığı Mehdi'nin emri, birbirimize kurşun sıkmak yok. Putin'den ya da e, Paşinyan'dan emir almayacaksın. Benden emir alacaksın. Gerçek Mehdi'den. O zaman kurtulabilirsin Kürt, Türk. Tamam mı? Sen de Erdoğan'dan emir almayacaksın. O da Biden'ın etkisinde çünkü. Ama değişti galiba. Derin devlet anlaştı belki. Bilmiyorum. Tam söylemedim orayı daha. Gibi görünüyor ama. Neyse. E, sonuçta e, mevzu vatansa gerisi teferruat. Türk'ün başka gideceği yer yok. Yani e, son savaş mı o yaparsınız en son. En son o olur. Son savaş. Hani Melhame-i Kübra denilen. Ki onu da astrologlar seneye diyor adı hayırlısı. Ee, ben savaşçı bir yapı yok maalesef. Ben uyarırım anca. Ben karıncaya bile kıyamam ya. Yani ben öldürme şeyi fazla yok bende. Evet. Barışçıl biri terazi boğayım. Yani nasıl derler. O yüzden bana Lucifer demişler zaten. Aslında ismim değil, Zodyam'dır o. Ama şeytan falan da değilim. O papazın iftirası. Yani papazın iftirasına kanan satanistlerin uydurması mı? Diyelim, ne diyelim? Papaz Omen diyor bana. Satanist Lucifer diyor. <laughs> Müslüman da Mehdi diyor peygamberin. Peygamberimiz de Mehdi demiş. Evet. Aynı kişi. Bir acayip şahıs değişik. Evet benim işte. <laughs> Adnan Oktar da çıkarın artık. O beni anlatıyordu işte. Tanıyamadı kendisi ama canı sağ olsun. Ne yapalım, olabilir. Çok sahte Mehdi var. Beni de onlardan sandı herhalde. Ben, benim de hatam olmuştu. Eh, yanlış anlamıştım onu. Evet. Olabiliyor işte, acemilik. Yeni yeni öğrenmiştim daha. Mehdi olduğumu ben de şaşkındım yani. Neyse. Ee, Mehdi benim, evet. Gerçek Mehdi benim. Hı hı.
Sarıklı birini bekliyordu. <laughs> Amerikan e, mandası altında yaşamış bir yer değil mi yani? Amerikan'ı dost edinmişler işte. Etkileşimler olmuş, hatta rock severim. <laughs> Evet. Ve etkilendim ben Mehdi oldum, bilmiyordum ki. Ben rocker'dım ya. <laughs> Benmişim, işaretler bende çıktı. Ha işte şu ayaktaki ben şu hemen şu işte. Sırtımdaki de göstereyim mi? Görünüyor mu şimdi? Ama gösterdim, çok inan etkili olmuyor, inanmıyorsunuz ki. Bütün işaretleri arıyorsunuz. Halbuki Mehdi'ler anlatıldığı için yeşil göz yok mesela bende. Belki yeşil gözlü Mehdi vardı uydurma değilse. Ama Mehdi'ler anlatıldığı için tek işte beklediğiniz için anlayamıyorsunuz. Ama yeterince net oldu mu arkadaşlar? Ha. Türk Kürt kardeşler. Mehdi'nizle birleşin, birbirinize kurşun sıkmayın. Böyle milliyetçi, başarıcı davranıp böyle birbirinizi yok etmeye çalışmayın. Bunun nedenini anlatıyorum. Haçlı ve Yahudi'den sakın dost edinmeyin. Kur'an'a uyun. O zaman birbirinizi öldürmezsiniz. Bu benim kardeşim bir dakika ya dersen birbirinize kurşun sıkmazsınız o zaman. Mehdi'nize itaat edersiniz. Kan da biter. Ve barış kardeşlik içinde yeni Amerika gibi olmuş bir Türkiye'de. Ki eskisi helak olacak bu arada. Maalesef çünkü son Mehdi'yi öldürdü. <laughs> Uzun hikaye. <laughs> Anlatmıştım. Yani bunun bedeli olabilir yukarıdan çünkü Muhammed'in torunuymuş o. <laughs> kırkıncı nesilden falan diyorlar. Ya hadisler tabii tam güvenilir değil ama öyle görünüyor. Yani Amerika son Mehdi'yi öldürdü, evet. Öldüğünü ya da intihara zorladı mı nasılsa işte. Bunun bedelini ödeyecek. Ve o Yellowstone'daki patlama, süper volkan patlayacak. Dumanlar falan kaplayacak. Yani Black Wave şarkısı anlatmıştım. Keyifle. O olacak, her taraf kapkara olacak. Güneşi göremeyecekler falan. İşte bu da kıyametin işareti olacak, tamam mı? Anlatmıştım diyorlardı. Hı. Kısaca geçeyim. Başka arkadaşlar, Kur'an'da birleşirseniz ve şu duayı etmeyi unutmayın. Rabbimiz sana inananlara karşı kalplerimizde kin bırakma diye bir du- güzel bir dua var. Bunları okuyun. Sana inananlara karşı kalplerimizde kin bırakma deyin. Ve birbirinize bu kin lanetinden de Haçlı ve Yahudi'yi emir alan derecede bu, yani nasıl söyleyeyim, dost edinmeyin. Onlar beni tanıyıp Lucifer'ın Mehdi olduğunu anlayıp size katılmadıkça kuyunuzu kazacaklar, planlar yapacaklar. Kimi Kürdü kandıracak, kimi Osmanlı'yı kandıracak, Osmanlı torunlarını kandıracak. Böyle birbirinize girip duracaksınız ve olan Türkiye olacak. Anladınız mı? Ben İtalyan bir dostunuz olarak bunu önereyim. Barış ve kardeşlik için diyorum. Birbirinize silah sıkmayın. Tamam?
Başka ee, ha, Kürt Onur'u tamam. Kürt Onur düşman değilim. Gel sana da eyalet veriyorum de. Kürdistan eyaleti kur. Yeni Amerika ol. Tamam. Aklın yolu bir. Kafayı saksı çalıştır. Kürt kardeşi de yanına al. Eyaletini ver. Tamam. Kürdistan eyaleti al sana Kürdistan eyaleti. Özellik ayrı ülke falan değil ama bu Mehdi'miz yasaklıyor. Türk Kürt kardeştir, ayıran kardeştir diyor diyeceksin. Haçlı ve Yahudinin kontrolünden kurtulun. Mehdi'nizle birleşin, dediğimi yapın, birleşin. Kürdistan eyaleti kurun, birbirinize kurşun sıkmayın. Mermi atmayın. E, kin gütme bile kin lanetinden bir nedenini anlatıyorum. Haçlı ve Yahudi'yi dostlar edinmek. Ne diyor çünkü ayet? Böyle yaparsan seni de onlardan yaparım demiş oluyor, anladın mı? Sen de kin lanetine yakalanırsın. Öyle bir gizli bir mesaj var orada. Hı? Aslında ima eden, evet. Dolayısıyla e, Allah'ın düşmanlarını dost edinme. E, ama yarın bazı Yahudiler e, ve Hristiyanlardan sana katılan olursa da dışlama. Başın tacı. Kur'an'da Kur'an'ı kabul etti mi? Tamam, bitti. Mezhep zaten yok. Yasak zaten. Rum otuz ikiye, Ali İmran yüz beşe falan bakarsan böyle yapanların ne, ne yaşayacağını da anlatıyor. <laughs> Kur'an kitapların kralı arkadaşlar. Kur'an'a sarılın. Papaz hadislerine kanmayın ya da ya da pakat. Ama sünnette yok, onu da anlattım. Sünnete bile girdik yani, o bayağı konular, videoları anlattım. Ee, sünnet olmanıza gerek yok. O Allah'ın takdiri bir şey. Yahudi'ye bulaşmış önce. Yahudi'den de bize bulaşmış bir adet. Ondan kurtulun. Kestirmenize gerek yok yani. Biz gençliğimizde bilmiyorduk. Bizde kestiler böyle ama <laughs> aslında zevkin yüzde kırkını götürüyormuş. Onu da anlatmıştım. Ya böyle bayağı bir konuya girdik. Secdeyi falan da anlattım. Orijinal secdeyi de anlattım. Çabalıyorum arkadaşlar ama çoğunluk beni Deccal diye bilince tabii ortalık karışıyor. <laughs> Pek takipçim aşırı olamadı. üç yüzde üç yüz bir mi kaç? Buralarda en son kaldık. üç yüz geçtim bir ara galiba ama. Neyse. Şu anda geçiş üç yüz bir olması lazım. Muhammed'in anlattığı, benim Erdoğan Nostradamus'un anlattığı, Damus. Neyse işte ben sizi yanılttığı için, kızdığım için öyle diyorum. Nostradamus diyorum. <laughs> Yanıltmış Erdoğan'ı ben sandınız ve aslında ülkeyi Afrika yaptı. <laughs> Erdoğan'ı kullanarak Amerika ve Af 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 Avrupa. Afrika etti Türkiye'yi. Evet. Ondan sıcaklıklar o kadar arttı. Göller kurudu falan. Zulme uğradınız yani yirmi senedir Dogis'ti hani anlatmıştım. <laughs> Evet. Maalesef. Yanlış şeyler oldu. Erdoğan da Batı'yı denemiş oldu. Onların art niyetini de görmüş olduk. Erdoğan'a teşekkür ederim. Bu arada yardımcı olmuş oldu. Erdoğan Batı'nın asıl niyetini görmemizi sağladı.
Dost olmadığını anlamamızı sağladı. Ee, Rus ve Çinlerden destek alıp, biliyorsun Taliban Çin'den destek alıp Amerikan'ı kovaladı mesela. Örnek vereyim dedim. <laughs> Yarın başınız zora girerse Çinli kardeşten, Liu Kang'dan yardım alırsınız. <laughs> Tamam mı? Yardım alırsınız. Ee, bir ikinci Kurtuluş Savaşı yapar. Amerikanları kovalarsınız. Onlar Deccal oluyor bu arada. Yani Lucifer olarak ben onlara da kurtarıcısıyım aslında. Yahudi ve Hristiyan'ın da uyarıcısıyım. Kurtarıcısı gibi. Beni tanırlarsa kurtulanları olacaktır. Yani Lucifer'ın Mehdi olduğunu anlayabilenler. Belki kurtuluşu bulabilir. Satanist bile kurtulabilir. Öyle söyleyeyim. Ya bizim Allah sandığımız, şeytan sandığımız Allah mıymış? Hadi ya falan deyip belki satanistlerden bile aranıza gelmek isteyen olabilir. İman edip, Kur'an'ı kabul edip. Evet. Enteresan günlerdeyiz, evet. Lucifer benim, Mehdi de benim. Aynı kişi. Tamam, bu kadar. Ee, elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Benim de imkanlarım kısıtlı. Tabletimle falan tek başıma bırakıldım yani. Destek olan olmadı. Adnan Oktar bile tanıyamadı. Beni anlatan adam bile tanıyamadı beni. <laughs> Gerçi benim de hatam oldu orada. Biraz acemilik vardı ama. Neyse. Adnan Oktar benden önceki Mehdi bu arada. Öyle görünüyor o hadisler doğruysa. Yani öğrencileri olacak falan filan işte. Ee, Adem Aleyhisselam'a e, maymun diyenlerle savaşıyordu işte. Silahsız. İspatlarla falan. O da Mehdi'lerden, evet. Öyle görünüyor. Ben e, kalan son Mehdi'yim arkadaşlar. Hı hı. Hadi ne yaşayacağız ben de bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bunu çok söyleyin. Allah sonumuzu hayır eylesin de. Çünkü ahir zamandayız ve kıyamete doğru gidiyoruz. İşareti benim. <laughs> Kıyametin yaklaştığının işareti olan kişi. Omen benim, evet. <laughs> Tamam. Kendinize iyi bakın. Süremiz doluyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah ümmeti Muhammed'i, ümmeti İsa ve Musa'yı korusun. Kur'an'da birleştirsin. Hoşçakalın.